Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bugünkü konumuz fakirliğe sebep olan şeyler nelerdir? Çoğumuzun sıkıntısı var. Hocam bu kadar çalışıyoruz. Evde 2-3 tane maaş alan var ama bir türlü geçinemiyoruz. Fakir kalıyoruz veya fakir gibi yaşıyoruz. Bunun sebebi nedir diye soran kardeşlerimiz var. Bugün bu konuyu inşallah ele almış olacağız ve fakirliğe sebep olan 10 maddeyi sizinle paylaşmış olacağız inşallah. Değerli kardeşlerim, fakirliğe sebep olan, kişinin fakir olmasına hatta batmasına sebep olan şeylerin başında faiz gelir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlar ki, "Ma ahadun ekthera minel riba", herhangi bir kimse faizle muameleyi çoğaltırsa illa kâne âgibetu emrihi ila gille. Onun işinin sonu fakirliğe gider. Yani faizle uğraşan, faiz alan, faiz veren, faizi aracı olan kişilerin sonu mutlaka iflastır. Bunu Kur'an-ı Kerim de haber veriyor. Estaizu billah. Yemhakullahu riba ve yurbis sadakat. Allah faizle yapılan muameleleri, faizin karıştığı muameleleri mahveder. Hem dünyada mahveder hem de ahirette mahveder. Ama sadakası verilen, zekatı verilen malları bereketlendirir ve çoğaltır. Onun için işlerimizde bir sıkıntı varsa, eğer bereket göremiyorsak evvela faizle olan ilişkilerimizi kesinlikle bitirmemiz gerekir. İkinci madde, cimri olmak ve zekatı vermemek. Bu konuda bir sürü hadisi şerif var. Bir tanesini okuyayım, sizinle paylaşayım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki, مَا مِنْ يَوْمٍ يُصْبِحُ الْعِبَادُ ف۪يهِ اِلَّا مَلَكَانِ يَنْزِلَانِ. Her sabah iki melek yeryüzüne iner. Onlardan birisi şöyle dua eder. Allahümme a'di münfikan halefen. Allah'ım infak eden, senin yolunda harcayan, zekatını veren kişilerin yerini doldur ya Rabbi der. Ve yekulul ahar, diğeri de der ki Allahümme a'ti mümsiken telefen. Allah'ım senin verdiğin malı benim malım diyen, fakir fukarayla paylaşmayan, zekatını vermeyen kişilere telef ver ya Rabbi, malını telef et, bereketini götür diye dua eder diye Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere haber veriyor. Bu konuda bir sürü hadisi şerif var ama vaaz konusu uzamasın diye kısaca aktarmaya gayret ediyorum. Demek ki cimrilik yapmak, sadaka vermemek, zekat vermemek, Allah yolunda harcama yapmamak Fakirliğin sebebi. Ama bize sorsalar deriz ki hocam öyle şey mi olur? Biz harcama yaptığımız zaman, zekat verdiğimiz zaman paramız gidiyor. O bize göre öyledir. Bereket dediğimiz tabir rakamlarla ifade edilmez. Bunu unutmayacağız. Rızkın azalmasına, gitmesine, bereketin gitmesine sebep olan üçüncü şey zinadır. Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz ve la taqrabu zina innehu kâne fâhişeten ve sâ'e sebîlâ. Sakın ha zinaya yaklaşmayın. Zina etmeyin buyurmuyor Allahu Teala. Çünkü zinaya yaklaşırsanız zaten zina yapmış olursunuz. Zinaya götüren bir arada kalma, tokalaşma, şakalaşma, mesajlaşma gibi şeyler zinaya götüreceğinden bunlardan da uzak durun. Eğer uzak durmazsanız, eğer mahrem konulara dikkat etmezseniz, kendinizi zinaya kaptırırsanız mutlaka sonucunuz perişan olur. Hem dünya hem ahiret ve aynı zamanda malınızın bereketinin gitmesine sebep olur ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem zinadan uzak durun. Çünkü zinada dört haslet vardır. Bunlardan birincisi konumuzla alakalı ve yakda'u rizqa, rızkın kesilmesine, bereketin gitmesine sebep olur. Değerli kardeşlerim, dördüncü madde de haksız kazanç elde etme. Faiz, rüşvet, kumar gibi gayrimeşru kazançlara tevessül eden kişilerin sonu mutlaka iflasla bitecektir ve Allah o bereketi onlardan kaldıracaktır. Yani haram olan kazançlardan uzak durmalıyız. Haram olan kazançlar her ne kadar rakam itibariyle kişiye bir şeyler kazandırıyor görünse de kişinin iflasına sebep olduğunu unutmayacağız. Beşinci madde namazsızlıktır değerli kardeşlerim. Namaz kılınmayan bir evde, namaz kılınmayan bir iş yerinde, namaz kılınmayan bir aile içerisinde bereket olmaz. Her ne kadar fazla kazanç olmuş olsa da orada bereket olmaz. Estaizu billah. Ve men a'rada an zikri, kim beni zikirden yüz çevirirse, namazdan yüz çevirirse fe inne lehu maişeten danka. Onun için dar bir geçim vardır. Allah buyuruyor ona dar bir geçim veririm. Bolluk içerisinde sıkıntı yaşar. Parası var ama bereketini göremez. Onun için namaza çok dikkat edeceğiz. Sabahleyin babalar işe gitmeden önce sabah namazını kılıp gidecekler. Çocukları okula yolcu etmeden önce namazlarını kıldırıp götürmeliyiz. Esnaflarımız iş yerlerini açmadan önce sabah namazını kılıp o bereketle açmaları lazım ki bereket olsun. Yoksa biz bereket göremeyiz değerli kardeşlerim. Beşinci madde şükürsüzlüktür. Şükürsüzlük. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de çok dikkat çekici bir ifade kullanıyor. Ne o ifade? Şu. Estaizu billah. Ve iz teezzene rabbukum. Rabbiniz şunu ilan ediyor. Bu ifade Kur'an'da sadece burada var.
Rabbiniz ilan ediyor. Ne o? Le in şekertum le ezidennekum. Eğer şükrederseniz nimetimi artırırım. Ve le in kefertum inne azabi leşedid. Nankörlük ederseniz, Allah'ın verdiği nimetleri görmezden gelirseniz azabım şiddetlidir. Dünyada da tattırırım, ahirette de tattırırım. İşte dünyadaki azap nedir? Şükürsüzlüğün neticesinde nimetin alınmasıdır, nimetin yok olmasıdır veya nimetin hayrının görülmemesidir. Peki şükürsüzlüğün sebebi nedir? Onu da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere beyan ediyor. Buyuruyor ki, dünyalık konularda sizden alt seviyede olanlara bakın, üsttekilere bakmayın. Eğer alttakilere bakmaz da sizin üstünüzde daha zengin olan kişilere bakarsanız kendi nimetinizi görmezden gelir, nankörlük edersiniz. Böylece bu nimeti de kaybetmiş olursunuz. Yedinci madde hırstır değerli kardeşlerim. Hırs öyle bir hastalıktır ki insanın gözünü doyurmaz. Devamlı başka var mı der, kendi sahip olduğu nimeti görmez ve az önce ifade ettiğimiz şükürsüzlüğe doğru gider. Bu konuda yeni Müslüman olan Hakim bin Hizam denen bir sahabi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den mal istiyor. Bunu 2-3 defa isteyince Efendimiz aleyhisselam onu ve bizleri uyarıyor. Buyuruyor ki, İnne hâzel mâle hulvetun haziratun. Ey hakim, bu mal çok cazibelidir, çok çekicidir. Femen ehazehu bi sehaveti nefsin burike lehu fihi. Cömert bir gönülle, çok fazla haris ve hırslı olmadan bu malı elde eden kişiye Allah bereket verir. Ama bu malı hırsla tamah eden, hırsla talep eden kişilerin neticesi bereketsizliktir, bereket göremezler diye uyarmıştır Peygamberimiz Aleyhisselam hem hakimi hem de bizleri. Sekizinci madde günahlardır değerli kardeşlerim. Kişi günahları sebebiyle rızıktan mahrum kalabilir. Bu konuda Efendimiz Aleyhisselam inner racule le yuhramur rizqa bizzembi yusibuhu. Kişi kazandığı günahlar sebebiyle, onların bereketsizliği sebebiyle rızkı azalır ve engellenir diye de uyarı yapmıştır ki bu konuda bir sürü de ayet vardır. Dokuzuncu maddemiz sıla-i rahimi kesmektir değerli kardeşlerim. Akrabayla iletişimi, özellikle yakın akrabayla, hele hele anne babayla iletişimini kesen, Onun ihtiyacını görmeye çalışmayan, sadece kendini düşünen, akrabası var yok hiç görmeyen, arayıp sormayan, ziyaret etmeyen, ihtiyacını görmeyen kişilerin rızkında bereket olmaz. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim rızkının bereketlenmesini ve artmasını istiyorsa sıla-i rahim yapsın buyuruyor. Yine bu konuda bir sürü hadisi şerif var. Yağmurun kesilmesinin ve kıtlığın sebeplerinden birisinin de sıla-i rahimi kesmek olduğunu bir hadisi şerifte okumuştum. Efendimiz Aleyhisselam öyle ifade ediyor. Ve 10. maddemiz kişinin yalan söylemesi, ticarette yalan söylemesi, özellikle yalan yere yemin etmesi ve insanları aldatması da rızkın azalmasının sebebidir. Esnaf kardeşlerimiz veya biz bir şey alırken veya satarken dikkat etmemiz gereken hususların başında aldatmayacağız. Neyse onu söyleyeceğiz. Kadru, kıymeti, değeri neyse ona göre hareket etmenin gayreti içerisinde olacağız. Ki Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem fe in sadaka, eğer ticaret yapan kişiler, alışı ve verişi yapan kişiler, müşteri ve bayi eğer sözlerinde doğru olurlarsa, güvenilir olurlarsa burike lehuma fi bey'ihima, o alışverişleri çok bereketli olur. Çok bereketini görürler. Ama ve in keziba ve ahfaya muhikat bereketu bey'ihima. Sattıkları malın kusurunu gizleyen, olduğu gibi söylemeyen veya yalan söyleyen kişiler bu alışverişten kesinlikle bereket göremezler buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ve son olarak 10 madde demiştik ama şu iki maddeyi de ilave edebiliriz. Değerli kardeşlerim, israf, harcamalardaki israf bereketin gitmesinin sebebidir. Bir lamba evinizde yanar. Bu lambayı söndürsek ne olur, söndürmesek ne olur? Ne kadar elektrik gelir ki bu lambadan dolayı diyebiliriz. Ama işte o bereketin gitmesinin sebebidir. Bunu unutmamak lazım. Bir de besmelesizlik de bereketsizlik sebebidir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem küllü emrin zibalin lem yubde bil besmele fehuve ebter. Besmele ile başlamayan her hayırlı işin sonu kesiktir. Onun bereketi yoktur buyuruyor aleyhissalatu vesselam Efendimiz. Netice itibariyle şöyle özetleyebiliriz. Kalpteki sıkıntının, evdeki huzursuzluğun, rızıktaki bereketsizliğin asıl sebebi Allah'ı unutmak, Allah'ı devre dışı bırakmak, Allah'ın emir ve yasaklarına göre hareket etmemektir. Rabbim Celle Celaluhu bu uyarılara kulak vermeyi ve rızkımızın bereketini görmeyi hepimize nasip eylesin.